Şimdi dersimize entalpi kavramıyla devam ediyoruz. Entalpi kavramı kimyacılar için arkadaşlar iç enerjideki değişimden ya da sistemin ortama yaptığı işten ya da ortamın sisteme yaptığı işten daha önemlidir. Çünkü gerçekleşen kimyasal reaksiyonların büyük bir çoğunluğu sabit basınç altında değişmekte ve kimyasal reaksiyonlar ya da fiziksel değişimlerde sisteme eşlik eden bir enerji var. Bizim için önemli olan, kimyacılar için önemli olan eşlik eden enerjinin büyüklüğüdür arkadaşlar. Eşlik eden enerjinin miktarıdır. Şimdi buradan derse geçiş yapacak olursak, tabiatta gerçekleşen reaksiyonların büyük bir çoğunluğu sabit basınç altında gerçekleşir. Daha önce de söylemiştik, sabit basınç altında gerçekleşen reaksiyonlardaki, olaylardaki ısı değişiminde Q yerine QP ifadesi kullanılmaktaydı. Evet, sabit basınç altında gerçekleşen reaksiyonlardaki ısı değişimlerini açıklamak için sistemdeki iç enerji değişimi yanında mekanik işi de içeren yeni bir kavramdır entalpi. Evet. Entalpiye nasıl ulaştığımıza gelince de arkadaşlar şu şekilde oluyor. Sabit basınç altında bir sistemin aldığı ya da verdiği ısıya, enerjiye QP diyoruz. Az önce ifade etmiştik. Dolayısıyla QP'yi delta H ile ifade edecek olursak ve bizim daha önce iç enerjide kullandığımız formül delta U eşittir QP artı V'ydi. Dolayısıyla QP yerine delta H'ı yazdığımız zaman delta U eşittir delta H artı V formülü elde edilir. Az önce de ifade etmiştik. Kimyacılar için önemli olan arkadaşlar iç enerjideki değişim ya da işteki, mekanik işteki değişim değil, toplamda reaksiyona eşlik eden toplam enerjinin kendisiydi. Dolayısıyla delta H'ı yalnız bıraktığımız zaman delta H eşittir delta U eksi V formülü elde edilir. Delta H da arkadaşlar iç enerji gibi tek başına ölçülemez. O da yine iç enerjide olduğu gibi arkadaşlar bir hal fonksiyonudur ve sistemin ilk durum ve son durumundaki hallerine bağlıdır. Evet, slayttaki örnekte de görüldüğü gibi ideal pistonlu bir sistemde, yani basıncı sabit tutulan bir sistemde 1 mol helyum gazı var. İlk hacmimiz V ile ifade edilmiş. Sıcaklık arttırıldığında arkadaşlar piston yukarıya doğru hareket etmiş. Bu durumda arkadaşlar sisteme verdiğim ısı ya da enerji arkadaşlar QP ile ifade edilmiş. Dolayısıyla sistemin ortama verdiği, ki burada ortamdan sisteme veriliyor. Ortamdan aldığı ısı QP direkt arkadaşlar buradaki değişimdeki delta H ısı enerjisi açısından değişimdeki delta H olarak tarif edilir. Sabit basınçlı sistemde ortamdan enerji verildiğinde sistemin entalpisi artar. Sistem ortama ısı verdiğinde de entalpisi, sabit basınçlı sistemde entalpisi azalır. Evet, şimdi sabit hacimli bir kapta durumun nasıl olduğuna bakalım. Örneğin 1 mol A gazının arkadaşlar yeterli miktardaki B gazı ile tepkimesinden AB gazı oluşurken 130 kilojüllük ısı açığa çıksın. Şimdi sabit hacimli bir sistem olduğundan dolayı arkadaşlar burada tabii ki iş yapılmayacak. Buna göre tepkimede açığa çıkan ısı Yani A artı B, bunlar gaz fazında AB'ye dönüşürken arkadaşlar bir ısı açığa çıkmakta. Açığa çıkan ısı direkt burada arkadaşlar iç enerjideki değişimdir. Dolayısıyla QV, yani sabit hacimli bir kap olduğunu anlatan buradaki ısı değişimi de arkadaşlar direkt iç enerjideki değişimi verecektir. Dolayısıyla delta U QV'ye, QV de arkadaşlar 130'a eşit olacaktır. Buradaki eksi arkadaşlar ısının açığa çıktığını arkadaşlar ifade eder. Evet, yine aynı olayı pistonlu bir sistemde inceleyelim. Reaksiyon olsun. Bundan iki slide önce arkadaşlar, o slide'ı tekrar açıyorum. Görüldüğü gibi reaksiyon yokken bir sisteme verildiği zaman, enerji verildiği zaman delta H'teki değişimi yorumlamıştık. Sonraki slaytımızda sabit hacimli bir kapta eğer reaksiyon olursa, çünkü bizim için kimyacılar için önemli olan kimyasal reaksiyonlara eşlik eden enerjiydi sabit hacimli kapta. Daha sonra da arkadaşlar sabit basınç altında, yani ideal pistonlu bir sistemle gerçekleşen bir kimyasal reaksiyon olduğu zaman entalpi değişimi, iç enerji değişimi veya iş değişimi hakkında fikir sahibi nasıl oluyoruz onu görüyoruz. Oda şartlarında 1 mol XY gazının yeterli miktardaki Y2 gazıyla tepkimesi sonucunda arkadaşlar XY artı Y2 gaz fazında, onları yazmıyorum arkadaşlar. XY2 tepkimesi gerçekleşmiş. Evet, tepkimeye baktığımız zaman 1,5 molden 1 mole 1 mol düşüşü de görülmekte. Yani pistonun aşağı doğru inmesi beklenir arkadaşlar. Şimdi ifade şu şekilde devam ediyor. Bu sırada 150 kilojüllük ısı alınırken piston bir miktar aşağı hareket etmiştir. Yapılan iş 6 artı 6 kilojül olduğuna göre, evet, sistem arkadaşlar 150 kilojüllük ısı almış. Yani QP ya da delta H artı 150 kilojül. Sisteme enerji girmiş artı 150 kilojüllük. Dolayısıyla delta H arkadaşlar endotermik gerçekleşecek şekilde ifade edebiliriz. Bu sırada arkadaşlar pistonda bir iş yapmış. O yapılan işin miktarı da 6 kilojül. O zaman delta H eşittir delta U eksi V formülünde yerine yazacak olursak artı 150 eşittir delta U eksi artı 6 kilojüllük iş değeri. Bu durumda delta U'nun da 156 kilojüllük arkadaşlar bir değere eşit olduğu görülür. Tabii ki arkadaşlar buradaki işteki değişim delta U, yani iç enerjideki değişimin toplamındaki ısı değişimi açısından bakıldığı zaman artı 150 kilojüllük bir ısı değişimini ifade ettiğini görüyoruz. Zaten delta U ile delta H arasındaki enerji farkı da arkadaşlar aslında bu kadar da büyük değildir. Genel olarak arkadaşlar birbirine yakın değerler olarak karşımıza çıkar.
Kimyasal tepkimelerdeki entalpi değişimini reaksiyon entalpisi olarak da ifade ederiz. Reaksiyon entalpisi arkadaşlar genel olarak ürünlerin entalpi değerinden reaksiyona girenlerin entalpi değerinin çıkartılmasıyla bulunur. Evet. Endotermik reaksiyonlarda sistem arkadaşlar enerji kazandığından delta H değeri pozitiftir. Yani endotermik reaksiyonlarda delta H arkadaşlar sıfırdan büyüktür. Slayttaki örnekte de görüldüğü gibi örneğin kükürt dioksit gazı kükürt ve oksijen gazına parçalanmış. Bunun için de arkadaşlar kullanılan enerji miktarının artı 296 kilojül bölü mol olduğu görülmekte. Enerji artış diyagramına göre arkadaşlar girenler, yani reaksiyona girenlerin enerjisiyle ürünlerin enerjisi karşılaştırıldığında ürünlerin enerjisinin daha yüksek olduğu görülüyor. Böyle durumlarda arkadaşlar ortamdan enerji alınmıştır ve delta sıfırdan büyüktür. Buradaki artı ortamdan enerji alındığını ifade eder. Evet, egzotermik reaksiyonlarda da arkadaşlar tabii ki sistem enerji kaybeder. Bundan dolayı da delta H azalması gerçekleşecektir. Yani delta H sıfırdan küçüktür. Evet, görüldüğü gibi metil alkolün yanma tepkimesi verilmiş ve tepkimedeki arkadaşlar ısı değişiminin 726 kilojül bölü mol olduğu görülmekte. Önündeki eksi işareti ise arkadaşlar egzotermik, yani sistemden ortama ısı verildiğini anlatan bir işaret arkadaşlar. Enerji diyagramına göre bakıldığı zaman girenlerin arkadaşlar entalpi değeriyle ürünlerin entalpi değeri karşılaştırıldığında ürünlerin entalpi değerinin daha küçük olduğu görülür. Yani egzotermik tepkimelerde bir kez daha ifade ediyorum. Ortam arkadaşlar ortama, sistemden ortama enerji verilir. Farkı da arkadaşlar delta H olarak ifade edilir. Evet. Standart oluşum entalpisi ile arkadaşlar dersimize devam ediyoruz. Standart oluşum entalpisi bir bileşiğin elementlerinden oluşumuna ait tepkimenin entalpi değişimidir. Yani bir bileşik, örneğin alüminyum metali ve oksijen gazının tepkimesinden alüminyum oksit bileşiği oluşmuş. Bu sırada arkadaşlar alüminyum oksit bileşiği elementlerinden arkadaşlar oluşmuş. Dolayısıyla buradaki reaksiyonun delta H'ına, yani ısı değişimine arkadaşlar alüminyum oksidin oluşum ısısı olarak, oluşum entalpisi olarak tarif edilir. Tabii ki burada bilmemiz gereken bazı bilgiler var. O da şu, öncelikli olarak elementlerin arkadaşlar standart koşullarda entalpileri, oluşum entalpileri sıfır kabul edilir. Tabii ki burada konunun içerisinde standart şart girdi. Standart şart nedir? Öncelikle onu söyleyeyim. Maddelerin oluşum entalpilerinin hesaplanmasında oda koşulları 25 derece 1 atmosfer standart koşullar olarak belirlenmiştir. Standart koşulları arkadaşlar ifade etmek için görüldüğü gibi burada küçük bir yuvarlak işareti kullanılmakta. Dolayısıyla standart oluşum entalpisi ifadesi delta H F ve 0 ile gösterilmekte. Buradaki H entalpi, delta farkı, F harfi oluşumu arkadaşlar 0 ya da yuvarlak işareti de arkadaşlar olayın standart koşullarda gerçekleştiği, yani 25 derece bir atmosferde gerçekleştiğini ifade etmektedir. Bu arada maddelerin oluşum entalpileri, burası çok önemli arkadaşlar, sıcaklığa, basınca ve maddenin fiziksel haline bağlıdır. Bunu bilmemiz gerekmekte. Standart oluşum entalpisi pozitif veya negatif, yani egzotermik veya endotermik bir tepkime sonucuyla sonuçlanmış olabilir. Bir kez daha ifade ediyorum. Standart oluşum entalpileri pozitif veya negatif değere sahip olabilir. Evet, elementlerin az önce ifade etmiştim arkadaşlar. Elementlerin oda koşullarındaki, yani en kararlı hallerinde standart oluşum entalpileri sıfır kabul edilir. Örneğin demir metali ya da demir parçası eğer oda koşullarında ise bunun entalpisini sıfır kabul ediyoruz. O koşullarda bulunan demir sıvısının ise entalpisini sıfırdan farklı kabul ediyoruz. Evet. Aynı şekilde oksijen gazı tabii ki arkadaşlar standart koşullarda oluşum entalpisi sıfırdır. Ama oksijenin bir allotrobu olan ozonun ise entalpi değeri sıfırdan farklıdır. Burada arkadaşlar kararlı olan allotroplar daha çok öne çıkmakta. Karbonun oda koşullarında kararlı hali grafittir ve grafitin arkadaşlar entalpisi standart oluşum entalpisi sıfırken grafitten farklı olan elmasın arkadaşlar standart oluşum entalpisi sıfır değildir. Evet, çeşitli slayttaki tabloda görüldüğü gibi çeşitli bileşiklerin değerleri verilmekte. Standart oluşum entalpi değerleri verilmekte. Görüldüğü gibi arkadaşlar eksi değere sahip olanlar, pozitif değere sahip olanlar da bulunmakta. Standart oluşum entalpisi ile ilgili şimdi çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları çözelim. Azot gazının hidrojen gazı ile tepkimesinden NH3 gazı, yani amonyak gazı yapılmış ve bu sırada 92 kilojüllük ısı açığa çıkmış. Yukarıda verilen reaksiyon için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Atom ağırlıkları verilmiş, delta H'ın reaksiyon ısısı olduğu ifade edilmiş. A seçeneğinde delta H eşittir eksi 92 kilojül bölü moldür ifadesi var. Bu doğru. Tepkimeden arkadaşlar ısı açığa çıkmış. Açığa çıkan ısıyı eksiyle ifade ediyorduk. Yani delta H eşittir eksi 92 kilojül bölü mol ifadesi doğru. Reaksiyon egzotermiktir. Açığa çıkan ısı ürünler tarafında olduğundan dolayı egzotermiktir. Doğru. 1 mol azot gazının 3 mol hidrojen gazıyla artansız reaksiyonundan 92 kilojüllük ısı açığa çıkar. Evet, tepkimede baktığım zaman tepkime 1'e 3 gerçekleşiyor. Açığa çıkan ısı miktarı açısından doğrudur. Amonyağın molar oluşum ısısı eksi 92 kilojül bölü moldür ya da 92 kilojüldür ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü molar dediğimiz zaman amonyak için 1 molünden bahsetmemiz gerekiyor. Halbuki tepkimede 2 mol oluşmuş. Yani 2 mol oluşurken açığa çıkan ısı 92. Dolayısıyla NH3 için arkadaşlar eksi 46 kilojül bölü mol yazmalıydı. Bu durumda doğru cevap D seçeneği.
5,1 gram NH3'ün oluşumu sırasında da 13,8 kilojüllük ısı açığa çıkar ifadesi içinde arkadaşlar. Amonyak mol ağırlığını 17 buluyoruz. Buradan 5,1'i 17'ye bölüp ondan sonra 1 molünden 92 ısı açığa çıkıyorsa o kadar molden de ne kadar ısı açığa çıkar denklemini kurduğumuz zaman 13,8 kilojüllük ısının açığa çıktığını görüyoruz. Doğru cevap D seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Evet, azot gazının yanma tepkimesi verilmiş. Bu arada arkadaşlar azot gazının yanma tepkimesi endotermiktir. Bunu daha sonra entalpi ile ilgili dersin ilerleyen bölümlerinde molar yanma ısısından bahsederken de söyleyecektik. Azot gazının yanması endotermiktir. Soruya dönelim. Tepkimesi için ifadelerinden hangileri doğrudur? Azot gazının molar yanma ısısı. Molar kelimesini gördüğüm zaman arkadaşlar gerçekleşen olayın 1 mol üzerinden gerçekleşmesi gerekiyor. Görüldüğü gibi 1 mol azot gazı yakıldığı zaman delta H'ın artı 33 olduğu görülüyor. Birinci seçenek doğrudur. İkinci öncüle bakıyorum. Azot dioksidin molar oluşum ısısı. Evet, oluşan azot dioksidin 2 mol olduğu görülmekte. 2 molünün karşılığı artı 33 kilojül. Bu durumda arkadaşlar molar dediğinde 33'ün yarısı kadar olmalıydı. İkinci öncül yanlış. Toplam entalpi azalır. Evet, gerçekleşen tepkime arkadaşlar endotermik bir tepkime. Dolayısıyla toplam entalpide artış olacaktır. Üçüncü öncül de yanlış. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, konuyla ilgili bir başka örneğimiz. Azot monoksit gazının oksijenle yanma tepkimesi verilmiş. Azot dioksit gazı oluşmuş ve tepkimenin delta H'ı verilmiş. Sabit basınç altında gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Toplam entalpi azalmıştır. Görüldüğü gibi delta H değeri sıfırdan küçük. Yani tepkime egzotermik. Dolayısıyla toplam entalpi değeri azalmıştır. Birinci öncül doğru. Egzotermiktir. İkinci öncül doğru. Azot dioksit gazının standart oluşma entalpisi eksi 114 kilojül bölü mol ifadesi kullanılmış. Tabii ki oluşma entalpisinde oluşan ürünün elementlerinden olması gerekiyor. Görüldüğü gibi burada azot monoksit gazı var. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. Buna göre birinci ve ikinci öncüllerimiz doğru. Doğru cevabımız D seçeneği, yani 1 ve 2. Şimdi dersimize entalpi kavramıyla devam ediyoruz. Entalpi kavramı kimyacılar için arkadaşlar iç enerjideki değişimden ya da sistemin ortama yaptığı işten ya da ortamın sisteme yaptığı işten daha önemlidir. Çünkü gerçekleşen kimyasal reaksiyonların büyük bir çoğunluğu sabit basınç altında değişmekte ve kimyasal reaksiyonlar ya da fiziksel değişimlerde sisteme eşlik eden bir enerji var. Bizim için önemli olan, kimyacılar için önemli olan eşlik eden enerjinin büyüklüğüdür arkadaşlar. Eşlik eden enerjinin miktarıdır. Şimdi buradan derse geçiş yapacak olursak, tabiatta gerçekleşen reaksiyonların büyük bir çoğunluğu sabit basınç altında gerçekleşir. Daha önce de söylemiştik, sabit basınç altında gerçekleşen reaksiyonlardaki, olaylardaki ısı değişiminde Q yerine QP ifadesi kullanılmaktaydı.
Evet, sabit basınç altında gerçekleşen reaksiyonlardaki ısı değişimlerini açıklamak için sistemdeki iç enerji değişimi yanında mekanik işi de içeren yeni bir kavramdır entalpi. Evet, entalpiye nasıl ulaştığımıza gelince de arkadaşlar şu şekilde oluyor. Sabit basınç altında bir sistemin aldığı ya da verdiği ısıya, enerjiye QP diyoruz. Az önce ifade etmiştik. Dolayısıyla QP'yi delta H ile ifade edecek olursak ve bizim daha önce iç enerjide kullandığımız formül delta U eşittir QP artı V'ydi. Dolayısıyla QP yerine delta H'ı yazdığımız zaman delta U eşittir delta H artı V formülü elde edilir. Az önce de ifade etmiştik. Kimyacılar için önemli olan arkadaşlar iç enerjideki değişim ya da işteki, mekanik işteki değişim değil, toplamda reaksiyona eşlik eden toplam enerjinin kendisiydi. Dolayısıyla delta H'ı yalnız bıraktığımız zaman delta H eşittir delta U eksi V formülü elde edilir. Delta H da arkadaşlar iç enerji gibi tek başına ölçülemez. O da yine iç enerjide olduğu gibi arkadaşlar bir hal fonksiyonudur ve sistemin ilk durum ve son durumundaki hallerine bağlıdır. Evet, slayttaki örnekte de görüldüğü gibi ideal pistonlu bir sistemde, yani basıncı sabit tutulan bir sistemde 1 mol helyum gazı var. İlk hacmimiz V ile ifade edilmiş. Sıcaklık arttırıldığında arkadaşlar piston yukarıya doğru hareket etmiş. Bu durumda arkadaşlar sisteme verdiğim ısı ya da enerji arkadaşlar QP ile ifade edilmiş. Dolayısıyla sistemin ortama verdiği, ki burada ortamdan sisteme veriliyor. Ortamdan aldığı ısı QP direkt arkadaşlar buradaki değişimdeki delta H ısı enerjisi açısından değişimdeki delta H olarak tarif edilir. Sabit basınçlı sistemde ortamdan enerji verildiğinde sistemin entalpisi artar. Sistem ortama ısı verdiğinde de entalpisi, sabit basınçlı sistemde entalpisi azalır. Evet, şimdi sabit hacimli bir kapta durumun nasıl olduğuna bakalım. Örneğin 1 mol A gazının arkadaşlar yeterli miktardaki B gazı ile tepkimesinden AB gazı oluşurken 130 kilojüllük ısı açığa çıksın. Şimdi sabit hacimli bir sistem olduğundan dolayı arkadaşlar burada tabii ki iş yapılmayacak. Buna göre tepkimede açığa çıkan ısı, yani A artı B, bunlar gaz fazında AB'ye dönüşürken arkadaşlar bir ısı açığa çıkmakta. Açığa çıkan ısı direkt burada arkadaşlar iç enerjideki değişimdir. Dolayısıyla QV, yani sabit hacimli bir kap olduğunu anlatan buradaki ısı değişimi de arkadaşlar direkt iç enerjideki değişimi verecektir. Dolayısıyla delta U QV'ye, QV de arkadaşlar 130'a eşit olacaktır. Buradaki eksi arkadaşlar ısının açığa çıktığını arkadaşlar ifade eder. Evet, yine aynı olayı pistonlu bir sistemde inceleyelim. Reaksiyon olsun. Bundan iki slide önce arkadaşlar, o slide'ı tekrar açıyorum. Görüldüğü gibi reaksiyon yokken bir sisteme verildiği zaman, enerji verildiği zaman delta H'teki değişimi yorumlamıştık. Sonraki slaytımızda sabit hacimli bir kapta eğer reaksiyon olursa, çünkü bizim için kimyacılar için önemli olan kimyasal reaksiyonlara eşlik eden enerjiydi sabit hacimli kapta. Daha sonra da arkadaşlar sabit basınç altında, yani ideal pistonlu bir sistemle gerçekleşen bir kimyasal reaksiyon olduğu zaman entalpi değişimi, iç enerji değişimi veya iş değişimi hakkında fikir sahibi nasıl oluyoruz onu görüyoruz. Oda şartlarında 1 mol XY gazının yeterli miktardaki Y2 gazıyla tepkimesi sonucunda arkadaşlar XY artı Y2 gaz fazında, onları yazmıyorum arkadaşlar. XY2 tepkimesi gerçekleşmiş. Evet, tepkimeye baktığımız zaman 1,5 molden 1 mole bir mol düşüşü de görülmekte. Yani pistonun aşağı doğru inmesi beklenir arkadaşlar. Şimdi ifade şu şekilde devam ediyor. Bu sırada 150 kilojüllük ısı alınırken piston bir miktar aşağı hareket etmiştir. Yapılan iş 6 artı 6 kilojül olduğuna göre, evet, sistem arkadaşlar 150 kilojüllük ısı almış. Yani QP ya da delta H artı 150 kilojül. Sisteme enerji girmiş artı 150 kilojüllük. Dolayısıyla delta H arkadaşlar endotermik gerçekleşecek şekliyle ifade edebiliriz. Bu sırada arkadaşlar pistonda bir iş yapmış. O yapılan işin miktarı da 6 kilojül. O zaman delta H eşittir delta U eksi V formülünde yerine yazacak olursak artı 150 eşittir delta U eksi artı 6 kilojüllük iş değeri. Bu durumda delta U'nun da 156 kilojüllük arkadaşlar bir değere eşit olduğu görülür. Tabii ki arkadaşlar buradaki işteki değişim delta U yani iç enerjideki değişimin toplamındaki ısı değişimi açısından bakıldığı zaman artı 150 kilojüllük bir ısı değişimini ifade ettiğini görüyoruz. Zaten delta U ile delta H arasındaki enerji farkı da arkadaşlar aslında bu kadar da büyük değildir. Genel olarak arkadaşlar birbirine yakın değerler olarak karşımıza çıkar. Kimyasal tepkimelerdeki entalpi değişimini reaksiyon entalpisi olarak da ifade ederiz. Reaksiyon entalpisi arkadaşlar genel olarak ürünlerin entalpi değerinden reaksiyona girenlerin entalpi değerinin çıkartılmasıyla bulunur. Evet. Endotermik reaksiyonlarda sistem arkadaşlar enerji kazandığından delta H değeri pozitiftir. Yani endotermik reaksiyonlarda delta H arkadaşlar sıfırdan büyüktür. Slayttaki örnekte de görüldüğü gibi örneğin kükürt dioksit gazı kükürt ve oksijen gazına parçalanmış. Bunun için de arkadaşlar Kullanılan enerji miktarının artı 296 kilojül bölü mol olduğu görülmekte. Enerji artış diyagramına göre arkadaşlar girenler, yani reaksiyona girenlerin enerjisiyle ürünlerin enerjisi karşılaştırıldığında ürünlerin enerjisinin daha yüksek olduğu görülüyor. Böyle durumlarda arkadaşlar ortamdan enerji alınmıştır ve delta sıfırdan büyüktür. Buradaki artı ortamdan enerji alındığını ifade eder. Evet, egzotermik reaksiyonlarda da arkadaşlar tabii ki sistem enerji kaybeder. Bundan dolayı da delta H azalması gerçekleşecektir. Yani delta H sıfırdan küçüktür. Evet, görüldüğü gibi metil alkolün yanma tepkimesi verilmiş ve tepkimedeki arkadaşlar ısı değişiminin 726 kilojül bölü mol olduğu görülmekte. Önündeki eksi işareti ise arkadaşlar egzotermik, yani sistemden ortama ısı verildiğini anlatan bir işaret arkadaşlar. Enerji diyagramına göre bakıldığı zaman girenlerin arkadaşlar entalpi değeriyle ürünlerin entalpi değeri karşılaştırıldığında ürünlerin entalpi değerinin daha küçük olduğu görülür. Yani egzotermik tepkimelerde bir kez daha ifade ediyorum. Ortam arkadaşlar ortama, sistemden ortama enerji verilir. Farkı da arkadaşlar delta H olarak ifade edilir. Evet. Standart oluşum entalpisi ile arkadaşlar dersimize devam ediyoruz. Standart oluşum entalpisi bir bileşiğin elementlerinden oluşumuna ait tepkimenin entalpi değişimidir. Yani bir bileşik, örneğin alüminyum metali ve oksijen gazının tepkimesinden alüminyum oksit bileşiği oluşmuş. Bu sırada arkadaşlar alüminyum oksit bileşiği elementlerinden arkadaşlar oluşmuş. Dolayısıyla buradaki reaksiyonun delta H'ına, yani ısı değişimine arkadaşlar alüminyum oksidin oluşum ısısı olarak, oluşum entalpisi olarak tarif edilir. Tabii ki burada bilmemiz gereken bazı bilgiler var. O da şu, öncelikli olarak elementlerin arkadaşlar standart koşullarda entalpileri, oluşum entalpileri sıfır kabul edilir. Tabii ki burada konunun içerisine standart şart girdi. Standart şart nedir? Öncelikle onu söyleyeyim. Maddelerin oluşum entalpilerinin hesaplanmasında oda koşulları 25 derece 1 atmosfer standart koşullar olarak belirlenmiştir. Standart koşulları arkadaşlar ifade etmek için görüldüğü gibi burada küçük bir yuvarlak işareti kullanılmakta. Dolayısıyla standart oluşum entalpisi ifadesi delta H, F ve 0 ile gösterilmekte. Buradaki H entalpi, delta farkı, F harfi oluşumu arkadaşlar 0 ya da yuvarlak işareti de arkadaşlar olayın standart koşullarda gerçekleştiği, yani 25 derece 1 atmosferde gerçekleştiğini ifade etmektedir. Bu arada maddelerin oluşum entalpileri, burası çok önemli arkadaşlar, sıcaklığa, basınca ve maddenin fiziksel haline bağlıdır. Bunu bilmemiz gerekmekte. Standart oluşum entalpisi pozitif veya negatif, yani egzotermik veya endotermik bir tepkime sonucuyla sonuçlanmış olabilir. Bir kez daha ifade ediyorum. Standart oluşum entalpileri pozitif veya negatif değere sahip olabilir.
Evet, elementlerin az önce ifade etmiştim arkadaşlar. Elementlerin oda koşullarındaki yani en kararlı hallerinde standart oluşum entalpileri sıfır kabul edilir. Örneğin demir metali ya da demir parçası eğer oda koşullarındaysa bunun entalpisini sıfır kabul ediyoruz. O